Boğa burcu hoş geldin canım. Genel bir kahve falı dinleyicisine özel. Hadi bakayım neler geliyor sana. Bir bakalım hangi gerçekler gün yüzünde. Yorumumuzu yapalım. Yani şurada küçük ufak ufak saçılmalar, dağılmalar görüyorum. Kafa dağıldıysa, kalp dağıldıysa hemen toplaman gerekiyor. Derler ya, her iş olacağına varır. Yani ister didilen, çabalan, çaba yap, göster. Yani bir şeyin olacağı varsa olur, olmayacağı varsa olmaz. Kafayı çok dağıtma. Gel sen kafanı da topla, kalbini de topla. Şimdi bir tek taş yüzük görüyorum dışarıda. Bir, biraz silik, biraz <clears throat> silik yapısı dolayısıyla söz verip tutulmamış olabilir. Yani nişandır, düğündür, bir başka organizasyondur, bir başka şeydir, yarım kalmış olabilir. Ama bu çok sıkıntı arz ediyor mu? Yok. Yani bu teklif halen geçerliliğini sürdüren bir formu da var yani. Tamam, bugün yapmadıysa, bugün olmadıysa hiçbir zaman olmayacak diye bir şey yok. Dedim ya bak, su da akıp yolunu buluyor yani. Bugün şartlar dengelenmedi, olgunlaşmadıysa bu senin suçun hatan değil. Yani burada tabii ki e, bekleyişe girmiş olabilirsin isteklerin doğrultusunda, verilen sözler doğrultusunda. Ama ister bu bir iş yeri teklifi, bir insan teklifi olsun, geçerliliğini halen koruyor. Dediğim gibi şartlar uymadığı için şu an belki gerçekleşmedi. Ya, her işte bir hayır vardır. Belki böyle düşünmek de lazımdır. E, bakıyorum güçlü kuvvetli bir insan olarak çıktın. Evini, yuvanı korur vaziyette çıktın. Konfor alanını korur vaziyette çıktın. Göz, göz problemleri, görme problemleri olabilir. Güçlü olmana rağmen gözünü böyle açan, oraya yani bir tedavi uygulayan bir şey çıktı. E, kişi mi diyeyim artık? Evet, bu böyle olabileceği gibi görme problemleri, göz falan, hadi oranı ise ben şuna yoracağım. Yani gözünü bir gerçekliğe açmak zorundasın. Bak, o gözünü açan bir insan var. Olan bir olay belki. Yani burada bir gerçekliğe uyanmak var. Ondan sonra kendini de Korumaya alacaksın. Burada böyle bir yapı göründü. Evet, kendi gözünle, kendi kulağınla işiteceğin bir şey var. Onun için yanılsama payı sıfır yani gördüm. Bu böyledir. Ee, kesinlikle anladım, duydum, konuştum, yaptım. Bu böyledir deyip için rahatlayacak. Sen de kendi alanında büyük bir çalışma başlatacaksın ondan sonra. Bir hazırlık süreci var. Böyle bir e, timsahımsı bir hayvanın üzerinde çantanı mantanı topluyorsun. Bu başka bir iş teklifi, bu başka bir iş. Farklı bir alana gitmek, farklı bir e, alana yayılma durumunuz var. A şehrinde değil de mesela B şehrinde ya da A ülkesinde değil de B ülkesinde çalışmaların devam edecek. Yine zaten ben baktığım zaman o göz açmanın yanı sıra şurada bir zil işareti gördüm. Yani artık start verilmiştir. Başlayabilirsin. Neye başlamak istiyorsan. Peki, yüklerin var ufak ufak. Taşımakta sıkıntı çekmiyorsun, zorlanmıyorsun. Bunu söyleyelim. Ufak ufak böyle bir şeylerin var. Gördüğünüz üzere yüklerin her dalına bir yük, bir sorumluluk binmiş. Yani tabii alacağın bir iş, alacağın belki başlatacağın bir ilişki dolayısıyla sorumlulukların artacak diyeyim. Tabii bu esnada yardım alabilirsiniz. Yardımlar çoğalabilir. Hiç ummadığın yerlerden o yardımlar seni rahatlatabilir. Yani sen bir Bismillah de, bir adımını at, bir yapmaya çalış. Gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Ve baktığım zaman bak bazı kere insanın ruhunun rahatsız olması vardır. Bak şurada ruhun yatıyor, üstünde bir şeyler tepiniyor. Yani buna sen e, müsaade ediyor gibisin. Yani ruhunu rahatsız eden olaylardan geri çekilirsen. Yani şu bana iyi gelmiyor. Şu enerji bana iyi gelmiyor. Ya da kullandığım şey şu beni rahatsız ediyor. Burada uzaklaşırsan belki bir e, başarısızlıktır. Belki bir yenilgidir. Sen bunu kabul etmedikçe ruhun da, kalbin de, beynin de yorulacağı benziyor. Şimdilik kabul et. Yenildim de. Neyse. Olay her neyse. Ya da tamam bu böyledir. Yani kendine ve ruhunu Rahatlat. Yani bir yenilgi gibi görmüyor. Üstüne üstüne gidiyorsan. Yani bir müddet güçlenmek için zaman ayır, zaman topla. Zamanı kullan. Ondan sonra bak böyle de o senin şu an güçlü gördüğün, senin ruhunu yoran, kafayı yoran neydi? Bak üstüne çıkmış tepiniyorsun. Bitmiş yani. Neyi bitmiş? Yani burada gücü kalmamış, etkisi kalmamış. Bunu bir kere söyleyelim. Gayet de güzel, haklı, hakkını almış. Bazı şeylere müdahale edilmez. Olabilir deyip geçeceksin. Tamam öyledir. Tamam yenildim. Yani her zaman için değil ama bazı şeyler için bu kafaya geçersen sıkıntı duymazsın diyeyim. Alt tava, tabağıma bakıyorum. Evet, değişik yönlere açılıyorsun, değişik yerlere açılıyorsun. Ve ben sana dedim ya, o neyse işte, işte olmadı ya da bir şeyler yolunda gitmedi. Şemsiyenin altında bekliyorsun. Korunduğunu bil. Onun için olmadı. Korunduğunu bil canım. Bir ilişki başlıyor. Gayet samimi, sıcak derecede. Bu iki sevgili, bu iki dost artık her neyse güzel bir yansımaları çıkmış. Ve bir hayvan ayağında böyle bir çapa getiriyor. Yani demir atma vaktin gelmiş artık buraya. Kalıcı durumlarla uğraşıyorsun. Gönlünün payını, payına düşeni almışsın. Ve canım benim, burada bunları gördüm, ben yorumladım. Gerisi sizde. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın diyelim.